İyi günler. Ee, hemen bir piyasa değerlendirmesi yapalım, yapalım kısa bir. Altın gramına baktığımızda ee, dar bir bantta, yani beş bin, yaklaşık beş bin altı yüz kırk lira ile beş bin altı yüz yetmiş beş lira arasında bir oyalanma dönemi var arkadaşlar. Ee, hangi tarafa kıracak bir bakacağız. Ee, evet. Şu anda altın e, olumsuz bölgeden, şuralardan bir olumlu bölgeye kendini attı. Ama buralarda oyalanıyor. Bakalım ne olacak. Ee, geçelim. Gümüşün gramına geçelim. Gümüş gramda ise dirence çok yakın durumdayız. Şu anda e, yetmiş dört lira civarı bir direncimiz var arkadaşlar. Aşağıda ise yetmiş bir buçuk liralar bir e, destek görevi görüyor. Bu bant aralığında gümüşte de gidiyoruz. Hemen e, şu BIST yüze bakalım arkadaşlar. BIST yüz biraz e, olumlu tarafa e, geçmeye, direnci kırmaya çalışıyor. Burada bir on bin dokuz yüz seksen iki civarı bir direncimiz var demiştik. Yaklaşık on bir bin diyelim. on bir bin civarı direncimizi açtıktan sonra biraz daha e, rahat diyebiliriz arkadaşlar, öyle diyelim. Hemen ons altın onsuna bakacak olursak e, dört bin yüz elli, e, hemen bir dört bin yüz elli bir desteğimiz arkadaşlar. Bu destekle tutunma arayışlarını görüyoruz. Hemen e, gümüşün de bir onsuna bir bakacak olursak arkadaşlar elli iki dolar altmış sent, elli iki altmış gümüşte de bir e, destek olarak çalışıyor arkadaşlar. Hemen bir de Bitcoin'e bakıp bitirelim. Bitcoin'e bakacak olursak Bitcoin ise ortalamanın üzerine atmaya çalışmış. Yeşil bölgemizden destek aldı. doksan bin seviyesinin üzerinde doksan dört bin var arkadaşlar. E, dirençlere şu anda yakın görünüyor. Evet, teşekkür ederim izlediğiniz için.